Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Omer Civek. Evet, gördüğünüz gibi artık son bölümdeyiz. End'in portalına kadar gelmiştik. Videoyu burada kapatmıştık. Artık End'e girelim. Bakalım. Allah. Şunlara bakmamak gerekli. Çok sorun yaparlar. Aha da geldik. İşte. Önce şunları patlatalım biz be. Şunu da başlayalım mesela şu en küçükten. Hadi bakalım, acaba tutturabilecek miyim buradan? Ah be. <laughs> Birazcık. Heh, tamamdır. Oyunda aim'im birazcık kötü. Hatta birazcık değil, bayağı kötü. Ama olacak. Alışacağız zamanla. Güzel, buna da nokta atışı attık. Gelip bizi inşallah düşürmez bu. Gittikçe okumuz. Al heh, bunu da vurduk. Buradan şunu da vurur muyum? Allah be, tırmanıp şey yapacağız. Lütfen gelme dragon, dragon. Aha okum, Allah düşüyordum ya. Kendi düşürdüm. Şimdi bunu... Lan kendi kendimi düşürdüm. Nasıl? Gözüne bakmadım ben senin, evet. Arkadaşlar bazı sıkıntılar oldu. Şimdi geri döndük. 4 tane, 4 tane değil lan, 3 tane yatak. Dur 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 dur. Lan dur lan dur. Allah Allah. Nasıl? Hiçbir hasar vurmadım. Böyle baltayla indirsek bir tane. Aynen. Bayağı bir durdu ha. Ama öldük. Aynen, bu şeyler bir savaşsın. Ender. Enderman'lar. Hala. Ah be Enderman. Unutmayacağız seni. Şunu ok bile hiçbir işe yaramadı bunlar şimdi ya. Yok oldular bir de.
Bu yanmıyor da bu bir şey de olmuyor bu. Birazdan öldüreceğiz. Aha! Ha, bayağı vurdu ha. Ha nasıl? Buradan vurmuyor mu? Kanadından vuralım. Öldü, öldü, öldü. Öldü, bitti artık. Bitti. Bir kere. Şimdi muhteşem ekmek saldırısı. Ekmek saldırısı. Hadi. Ha, muhteşem ekmek saldırısı. Ve oyunu bitirdik arkadaşlar. Evet, XP'lerin çoğu çöpe gidecek. Alabildiğimizi alalım. Çok güzel, çok iyi. 55, 57. Bir 60 olalım ya. O 61. 62, 66. Daha var mı? Daha yok. Hadi gidelim. Şimdi işte bilmem ne yazacak işte. Bilmem ne bilmem ne oyunu bitirdi. Oha nasıl yaptı bunu? Falan filan, geç bunu. Aynen. ESC ile. Ha. Bir dakika. Biz spawn point'imizi buraya çekmiştik. Geri döneceğiz. Şöyle yapsam locate biome plains yazsam bizim çünkü plains burada olamaz. Burada olamaz. Hiç alakası yok. Ama şöyle yapabiliriz. TP 0 60 0 koordinatı spawn noktası oluyor. Spawn zaten plains'ti. Nasıl lan spawn burası değil mi? Ah be, dünyayı patlatamadık. Abi gördüm. Şu kalkanı çıkar artık ya. Şu kalkanı harbiden. Evet arkadaşlar, bitirmiş olduk. Yeni seriyle görüşmek üzere.